Um, I don't want to talk uh, too much about uh, about the game. You saw the final. This was a real final, and uh, yeah, my, my team um, believes that uh, that we can change it also in the, in the last minutes. And this was uh, this was great. I think uh, yeah, we did an amazing uh, amazing season uh, with a, with a happy ending uh, for us, and um, I am be proud uh, to be part of uh, yeah of this uh, of this team, and uh, yeah, also of this club. That's it. Thank you.
Herkese öncelikle e, iyi akşamlar. Ses alıyor mu bu arada? Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi kendimi çok yorgun hissediyorum. Aslında maçla alakalı da çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü tam bir final olduğunu muhtemelen siz de görmüşsünüzdür. Tabii ina- e, çok fazla inandık, takım olarak inandık. Oyuncularım da son dakikaya kadar kazanabileceklerine inandılar. Zaten sezon başından son düdüğe kadar inanılmaz bir sezon geçirdik. Ve sonucunda da mutlusuna vardık. Tabii böyle bir takımın parçası olduğum için ve böyle bir kulübün hocası olduğum için de gurur duyuyorum.
Soru var mı? Teşekkür.
Your t-shirt is really nice. What is it written?
Yeah, but it's too small. I have to.
Biz geldik Avrupa.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Soru soru sorabilir miyim?
Any questions?
Ee, hocama şunu sormak istiyorum. Maç öncesi senaryosunda böyle bir maç e, bekliyor muydu? E, maçın hikayesi nasıl oldu? Biraz bize anlatabilir mi onu?
Coach, were you expecting a game like this before the game? What kind of um, you know story do you think that happened today?
Yeah, not not uh, with this final at the end, um, but um, I, I said it before um, that that, that will be uh, not an easy game because um, um, they had a new coach for. He was the coach for um, before the game for sixteen uh, for sixteen games and um, um, three games from the sixteen, and um, yeah, and uh, also Kayseri did an amazing job. They also had a transfer ban, and uh, we both, I think, um, yeah, we, we did our best, and uh, this was yeah was not so easy, but um, yeah, with a, with a good result at the end, and, and now I'm very happy, and I think I need, I need a little <laughs> bit more rest.
Tabii bu şekilde bir son beklemiyordum elbette ama daha önce de söylemiştim, bu karşılaşmanın kesinlikle zor geçeceğini biliyordum.
E, on altı karşılaşmaya çıkmışlardı ve bu on altı karşılaşmadan sadece üç karşılaşmada mağlup olmuşlardı. Transfer yasağına rağmen gayet başarılı bir sezon geçirdi. Aynı bizim gibi, bizim de bir transfer yasa, e, yasağımız vardı ve biz de çok güzel bir sezon geçirdik. Çok zor oldu ama güzel oldu. Biraz dinlenmeye de ihtiyacım var açıkçası.
Başka soru var mı? Teşekkür ediyoruz.
Koç.
Koç, plaket. Önde, önde alalım İlker.
For Samsun and for Samsunspor.
Evet, hep beraber.
Hep beraber.
Ben de geçeyim ya. Çıkıyoruz mu oradan?